Şimdi sandıktan büyük oranda evet oyu çıkmasını şaşırmadığınızı aslında umarak sorumu yöneltmek istiyorum. Bundan sonra ne olacak? Evet oyuyla birlikte hali hazırdaki darbe yönetimi daha da mı güçlenecek? Ne olacak?
Aslında size katılıyorum. Gerçekten de şaşırtıcı bir gelişme değil. Bu bekleniyordu zaten. Bunun birkaç sebebi var. Bir tanesi ve en büyük sebebi aslında insanların hayır oyu veremeyecek kadar korkmuş olmaları ve hayır oyu verenlerin sandığa gidemeyecek kadar darbe rejimi tarafından bir nevi köşeye sıkıştırılmış olmaları. Bunu özellikle Mısır özelinde bu yüzde doksan üzeri çıkan oyları, seçimler sonrasında yüzde doksan üzeri çıkan oylara aslında uluslararası kamuoyu fazlasıyla alışmıştı. Bu tarz mühendislikler yapılıyordu. Ama oyun yüzde doksan, doksan sekiz vesaire olduğuna bakmaksızın yine evet oyunun bu kadar fazla çıkmasının diğer sebeplerine de bakmak lazım.
Hı hı.
Bir taraftan Müslüman kardeşler gibi geçtiğimiz seçimde yaklaşık yüzde elli oy alan bir hareketin, bir sosyal siyasi hareketin seçimleri boykot ettiğini biliyoruz ki eğer katılsalardı yine çok sayıda hayır oyu çıkacaktı. Ve bunlarla birlikte çok küçük grupların, aktivist grupların seçime katılma, işte Ebul Futuh gibi veya Altı Nisan Hareketi gibi işte küçük siyasi parti ve aktivist grupların katılsa da hayır oyu kullanacaklarını biliyorduk. Ama yekününe baktığımızda meselenin yüzde doksan sekiz çıkması çok şaşırtıcı olmadı.
Hı hı.
Aslında önemli olan bu referandumda yüzde kaç evet oyu çıktığından çok katılımın ne kadar olduğuydu. Fakat bunu resmi açıklamalara baktığımızda tam cevabını bulabileceğimizi ben düşünmüyorum. Önemli olan geçtiğimiz referandumda yaklaşık yüzde otuz dört civarı olan katılım oranının bu referandumda kaç olacağıydı. Resmi rakamlar henüz açıklanmadı fakat askeri yönetimden katılımın çok yüksek olduğuna dair haberler geliyor. Fakat bunları çok ben şahsen inandırıcı bulmuyorum.
Hı hı. Askeri taraftan o e, yani katılımın çok yüksek olduğu e, haberleri geliyor ama aslında haber merkezlerine ulaşan bilgiler biraz daha farklı, yani katılım oranının oldukça düşük olduğu yönünde. Ama sonuç olarak evet o oyu çıktığına göre, büyük bir e, kısmı da açıldığına göre sandığın herhalde bundan sonra hayıra dönmesi zaten mümkün değil. Peki Sisi'ye Cumhurbaşkanlığı yolu açılmış mı oluyor evet oyuyla birlikte? Ne dersiniz Sayın Ulutaş?
Evet, büyük oranda açıldı. Şimdi bir anayasanın kabul edilmesi ve e, en azından algısal olarak bir e, istikrar dönemine girme, siyasi istikrar dönemine girilmesi bekleniyordu bu anayasayla birlikte. Ve anayasa kabul edildikten sonra ilk e, atılacak adım Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Cumhurbaşkanlığı seçimi için de e, Sisi'nin e, aday olması ve e, Sisi'nin bir sonraki e, Mısır Cumhurbaşkanı olması e, anlamında özellikle darbeci çevrelerden e, muazzam bir talep var. Bunu e, açık bir şekilde dile getiriyorlar bir süredir. E, muhtemelen bu anayasanın kabul edilmesiyle birlikte, bütün muhalefetin zaten liderlerinin içeride olmasıyla birlikte ve e, anayasayla birlikte kendilerine göre nispi bir istikrar ortamına girmeleriyle birlikte e, Sisi'nin Cumhurbaşkanlığını artık e, dört elle sarılacakları bir e, ortama kavuşmuş oldular. Muhtemelen e, Cumhurbaşkanı e, seçimlerine Sisi e, işte ülkeyi Müslüman kardeşlerden kurtarmış, tırnak içerisinde söylüyorum, e, bir kahraman olarak lanse edilerek e, çıkacak ve e, şu dönemde özellikle muhalif medyanın e, susturulduğu, e, muhalif seslerin tamamıyla susturulduğu, e, siyasi muhalefetin e, hapse atıldığı bir dönemde Sisi'ye çok e, kuvvetli bir rakip de çıkmayacaktır. Muhtemelen e, çok işte demokratik bir yarış olduğunu gösterme, göstermek açısından, en azından dış dünyaya bunu e, ilan etmek açısından Sisi ile birisi daha yarışacaktır. Fakat Sisi e, bu şartlar altında özellikle Müslüman Kardeşler Hareketi'nin Cumhurbaşkanlığı seçimlerini boykot ettiği, diğer seçimlerin, diğer kesimlerin de Cumhurbaşkanlığı seçimlerini boykot ettiği bir ortamda yine muhtemelen yüzde doksan küsür oyla e, Cumhurbaşkanı seçilecek.